Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Zaman zaman sizlere Amazon'un gelecek olan, umarım gelecek olan Yüzüklerin Efendisi dizisiyle ilgili videolar yapıyorum. İşte dizide olacak yerler, karşılaşacağımız, seyredeceğimiz epik olaylar gibi. Tabii ki neler olacağını dizinin içerisinde kesin olarak bilmiyorum ama ikinci çağda neler olduğunu, ikinci çağda hangi mekanlar olduğunu bildiğim için e, bu videoları yapabiliyorum. Bugün de dizide olacak kişilerle ilgili bir video yapmak istedim. Fakat şöyle bir durum var. Bildiğiniz üzere aslında ikinci çağ binlerce yıl süren bir çağ ve ikinci çağda olan olaylar da çok uzun sürelerde meydana geliyor ve Orta Dünya'da birbirlerinden çok farklı e, yaşam süreleri olan halklar var. Bu yüzden de diziyi yapan kişilerin bu e, süreyi oldukça kısaltacaklarını ve birkaç sene, belki de beş on yıllık bir e, zaman dilimi içerisinde işte Sauron'un gelişinden e, daha sonra Sauron'un mağlup edilişine kadar geçen süreyi çok kısa bir zaman içerisinde e, yaşanmış gibi göstereceklerini düşünüyorum. Bu listeyi de ona göre hazırladım. Buyurun bakın. Önce en bariz iki tanesinden başlayalım. Yüzüklerin yapılmasının bir numaralı sorumlusu da bu ikisi zaten. İlki her şeyin ortasındaki Sauron elbette. Sauron birinci çağın sonunu getiren Öfke Savaşı'ndan sonra kendisine ölümsüz topraklara geri dönüp af dileyip cezasına razı olması teklif edilmişken o bunu kabul edemeyip kaçmıştı. Uzun bir süre ortalıkta görünmedikten sonra da kendisini Valar'ın elçisi olarak gösterip aydınlık suretiyle geri dönmüştü. İşte dizi de onun geri dönüp demirci elflerin arasına girmesiyle başlayacak muhtemelen. Sezonlar boyunca dizinin sonuna kadar da kendisi baş karakter olarak devam edecek ve Barad-dûr'u inşa etmesini, yüzükleri dağıtmasını, daha sonra aydınlık suretini kaybedip Nümenor'dan geri dönüşünü seyredeceğiz. Böylece dizinin sonlarına doğru filmde gördüğümüz görüntüsüne de kavuşacak. Bariz olan diğer karakter de demirci elflerin başı, aynı zamanda gelmiş geçmiş en maharetli elf olan Feanor'un torunu Celebrimbor. Kitaplarda Celebrimbor'un karakterine çok fazla yer verilmemiş. Onu Feanor kadar iyi tanımıyoruz. Fakat onun torunu olarak Celebrimbor'un da egosu yüksek, dediğim dedik, biraz da ketum bir elf olması gerekir. Onun Sauron'dan kuşkulanıp üç elf yüzüğünü tek başına yapması tahminimce ilk sezonda işlenecek. Eregion'daki son direnişi, Sauron ile Demirci Loncası önünde karşılaşması epik sahneler olmak için her şeye sahip. Tabii Amazon yaparsa.
Elflerden devam edersek, ikinci çağda Orta Dünya'daki en önemli elf Noldor'un son yüksek kralı olan Gil-galad. Gil-galad dizinin son sahnesine kadar önemini koruyacak bir karakter. Özellikle onun Nümenor ile olan ilişkisinin dizide uzun uzun işleneceğini ve kitaplarda bir kanıt olmasa da daha sonradan Elendil'e Nümenor'dan kaçışta gizlice yardım edeceğini düşünüyorum. Kendisinin yaşamakta olduğu Lindon'u da bol bol göreceğiz bu sayede ve savaşlarda da Gil-galad'a önemli roller düşecek. Ayrıca üç elf yüzüğünden iki tanesinin öncelikle ona geldiğini de unutmayalım. Yeri gelmişken bu üç yüzüğün gücü hakkında elimizde belli belirsiz bazı bilgiler var. Dizide bu üç elf yüzüğünün gücünün çok daha fazla işleneceğini ve tek yüzük kadar olmasa da oldukça güçlü yapılacaklarını düşünüyorum. Gil-galad deyince elbette gemi yapımcısı Círdan'dan da bahsetmemek olmaz. Yüzük Savaşı esnasında ön planda olmayan bu elf ikinci çağda geçen dizide çok daha ön plana çıkacak. Savaşlara katılır mı bilmem. Onun daha çok akıl veren bilge bir elf olacağını düşünüyorum. Ayrıca eğer dizide bir ölümsüz topraklar ve Valar bağlantısı yapılacaksa bu bağlantı büyük olasılıkla Círdan üzerinden yapılır. Çünkü daha önceden de özellikle Ulmo'nun mesajlarını taşımıştı. Çok fazla göreceğimizin kesin olduğu bir başka elf de Elrond. Fakat Elrond'un üçüncü çağdaki kadar nüfus sahibi olmadığını da unutmamak gerek. İkinci çağda bir elf için henüz daha oldukça genç, daha tecrübesiz, daha atılgan bir Elrond ile Yüzük Savaşı'nda gördüğümüz Elrond'dan daha farklı bir karakter görmeye hazırlanalım. En azından yaşanacak bütün savaşlarda ön saflarda göreceğiz kendisini. Elrond deyince eşi Celebrian'ı da unutmayalım. Biliyorsunuz ikinci çağda Tolkien tarafından anlatılan bir aşk hikayesi yok. Onun için Amazon'un Elrond ile Celebrian'ın ilişkisine balıklama atlayacaklarını ve bu ilişkinin bol bol işleneceğini tahmin ediyorum. Belki onların ilk kez karşılaşmalarını dahi dizide görebiliriz. Bu da bizi bir başka bilinen ilişkiye, yani Galadriel ve Celeborn'a getiriyor. Onların hikayesi de önemli. Önce Eregion'da bulunmaları, daha sonra Galadriel'in Lorien'e giderken Celeborn'un Khazad-dûm'dan geçmeyi reddedip geride kalması dizi için büyük nimet. Ben hem Galadriel'in hem de Celeborn'un bu sefer baya baya eline kılıç alacaklarını düşünüyorum. Yani bu iki karakter de çok daha aktif olacaklar. Galadriel'in orkların arasına dalması dahi mümkündür. Diğer yandan Lorien'in arka plan hikayesinin, yani Amroth'un aşkı uğruna orayı terk etmesinin dizide işlenmeyeceğini tahmin ediyorum. Bu da her ne kadar dramatik bir hikaye de olsa yüzükler ile bir alakası yok. Bu nedenle tahminim Lorien hep Galadriel ve Celeborn'un hükmü altındaymış gibi gösterilecek.
Yüzüklerin Efendisi kitabında bulunup da filmde yerini Arwen'e bırakan Glorfindel'in de dizide bulunacağını düşünüyorum. Fakat onun birinci çağda ölüp sonra tekrar Orta Dünya'ya döndüğü detayını atlayacaklar bence. Glorfindel oldukça güçlü bir elf. Her ne kadar ne yaptığı çok bilinmese de orada olması dahi yeterlidir. Yani ben olsam bir yerinden mutlaka senaryoya koyarım. Elflerden sonra gelelim cücelere. Sonuçta Sauron yüzüğü yedi cüce kralına dağıttığına göre ortada yedi cüce kralı olmalı. Bunlardan bir tanesinin Durin olacağı kesin. Diğerlerinin senaristler tarafından uydurulacağı da kesin. Her birinin dizide önemli bir rolü olmaz muhtemelen ama Durin dışında en azından birkaç tanesini de görürüz. Aslında Durin de tek başına yeterli. Yine Durin'in de tam olarak ikinci çağdaki rolünü bilmiyoruz ama cücelerin ve Khazad-dûm'un bir güç olarak bol bol sahneye çıkacakları kesin. Gelelim insanlara. İnsanlar ikinci çağda dağınık olarak Orta Dünya'da yaşıyorlar ama en önemlileri doğudaki insanlar ile Nümenor'da yaşayanlar. Doğugiller hakkında şu olacak demek pek mümkün değil çünkü bilmiyoruz. Ama Nümenor için diyebiliriz. Başta da söylediğim gibi dizide zaman olarak sıkıştırılmış bir versiyon olacağını düşünüyorum. O yüzden Sauron'un tekrar ortaya çıkışından sonra gelip geçen Nümenor kralları olmayacak ve dizinin bütün bölümlerinde Nümenor kralı olarak son kral Ar-Pharazôn olacak. Benim fikrim tabii ki. Gil-galad ile iletişime geçen de, ordularını Orta Dünya'ya gönderen de, Sauron'u tutsak eden de ve Nümenor'un batışında da hep o kral olacak. Tabi Nümenor'un batışını neye dayandıracaklar? O da tam bir muamma. Eğer Sauron yüzünden batarsa Nümenor, daha sonra olacak Nümenor'dan kaçan insanlar tarafından Sauron'un yok edilmesi nasıl açıklanabilir? Dediğim gibi tam bir muamma. Ar-Pharazôn'a karşıt güç olarak da elimizde inançlar var ve onların başında da Elendil, Isildur ve Anarion bulunmakta. Normalde yazılmış olana göre bunlar hikayenin bitişine yakın ortaya çıkmaları gerekse de benim teorime göre onlar da baştan itibaren ya da en kötü ikinci sezondan itibaren yer almaya başlayacaklar. Çünkü Nümenor içindeki çekişmenin uzun uzun verilmesi gerekir ve baş aktörler de bunlar. Elendil'in muhalif olarak öne çıkması, Isildur'un saray bahçesine gizlice girip beyaz ağaçtan bir fide alması, gemilerle kaçmaları gibi çok güzel hikayeler var. Sonradan Sauron'un karşısına çıktıkları da atlanmamalı. Tabi bütün bunlar nasıl sığdırılacak bir fikrim yok.
Elendil'den bahsetmişken hem onların hem de dolayısıyla Aragorn'un soyunun dayandığı Silmarillion'e de yer verileceğini düşünüyorum. Dizinin Nümenor kısmında bol bol taht oyunları vari entrikalar seyredeceğiz gibi görünüyor. Ben olsam Silmarillion'in yaşlı halinde sarayda Elendil'i destekleyen bir güç olarak kullanırdım. Ben olsam tabii ama Amazon ne yapacak göreceğiz. Bu noktada iki insandan daha bahsetmek gerekiyor. Bu iki insan Sauron'un yüzükleri verdiği dokuz insandan iki tanesi. Tıpkı cüceler gibi bu dokuz insanı da bir şekilde göreceğiz ama bunlardan sadece iki tanesi bence ön planda olacak. Hadi bilemedin üç olur. Tahmin ettiğiniz gibi ilki sonradan Angmar'ın Cadı Kralı ismini alacak olan, diğeri de ismini bildiğimiz tek Nazgul Khamul. İkisinin de Nazgul olmadan önceki hayatı ile ilgili detaylı bilgiye sahip değiliz. Yüzükleri ne zaman aldılar, aldıklarında kimdiler, yüzük onlara hangi süreçte nasıl etki etti, ne zaman Nazgul haline döndüler, bunların hiçbirini bilmiyoruz. Tek bildiğimiz Khamul'un Rhûn'da güç sahibi biri oldu. Dizide bunların dönüşümünü de görmemiz olasıdır. Fakat aslında kendilerinin Orta Dünya sahnesine çıkışları üçüncü çağda. ikinci çağın olaylarına nasıl eklenecekler, o da bir başka muamma. Bugün söylediğim bu isimlerin bazılarının dizide bulunması kesin ama işte Glorfindel gibi bazıları da bence bulunması güzel olur. Bir de tamamen spekülasyon olan isimler var. Daha önce de bir haberde söylediğim gibi mavi büyücülerin de dizide olacağı söyleniyor, rivayet ediliyor daha doğrusu. Mavi büyücüler olur mu? Bu haber yalan mıydı? Henüz elimizde bir bilgi yok. İkinci çağda yaşanan olaylara baktığımızda aslında mavi büyücülerin orada olması için de bir neden yok. O yüzden onları bu listeye dahil etmedim. Ama tabii Amazon ne düşünür bilemiyorum. Bahsetmediğim başka karakterler varsa onları da lütfen siz aşağıya yazın. Genel olarak bunların olması gerektiğini düşünüyorum ama tabii ki kitaplarda olmayan yeni yeni karakterler de dizinin içerisine dahil edilecek senaristler tarafından. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen siz de yorum yapın, like atın, arkadaşlarınızla paylaşın. Daha fazla destek vermek isteyenler de dilerlerse Patreon'dan, dilerlerse katıldan destek olabilirler. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere.